Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Şu anda Antiochos'un mezarındayız. Nemrut ve gün batımı. Burası olağanüstü bir yer. Anlatamayacağım kadar olağanüstü. Bakın. Gün batıyor. Tabii çok soğuk olduğu için de böyle sarılıp sarmalanıyoruz. Antiochos buranın kralı. Komagene kralı. Ve burada Zeus'un heykelini, kendi heykelini, Apollo'nun ve karısının heykelini yapıyor. Ve arkadaşlar kendini, kendini ölümsüzleştirmek ve tanrısallaştırmak için böyle bir şey yapıyor. Gerçekten ve bin küsur sene, bin beş yüz sene belki burası keşfedilemiyor. Sonra bir Fransız burayı rastlantı olarak bulmuş bildiğim kadarıyla. Evet arkadaşlar, şimdi onu size göstereyim. Heykellerden bir kısmını. Önce şu manzarayı göstereyim. Burada bütün krallar tanrılara yakın olmak için, tanrı olarak gördükleri varlıklara yakın olmak için böyle şeyler yapmışlar. Oysa biz şimdi bugün günümüzde içimizdeki yaratıcıyla bütünleşmek için buradayız. Bu tepeyi, bu olağanüstü yeri sadece bunun için vesile olarak görüyoruz. Bir araç olarak görüyoruz. Yaratıcıyı hissetmek için kalbimizde bu sakin, bu huzurlu, bu olağanüstü yerde bulunuyoruz. Ve böyle bir meditasyon yaptık. Şimdiye kadar yaptırdığım meditasyonların ve yeminlerin, kararların, yemin karar meditasyonlarının en harikasını yaptık diyebilirim. En mükemmelini. Buraya en uygun zamanda bir kere daha gelmeyi düşünüyorum.
Sorunu olanlar önden buyursunlar.
Evet, bir daha gelmeyi, bir sürü grup var tabii ki. Arkadaşlar bir daha tekrar edeyim.
Kendi dışımızda bizim gibi olan, insan olan, biraz üstün gibi gözüken bir takım tanrılara değil de, onlara yaranmak için değil de, gerçek yaratıcıyla içimizde hissetmek, onunla bütünleşmek, onu hissetmek için <clears throat> burayı bir vesile, bir aracı olarak kullanıyoruz. Herhangi bir dağ da olabilirdi. Çok da önemli değil nerede olduğumuz. Ama burası gerçekten özel bir yer. Zirve çünkü, bakın etrafa. Buraya sadece yürüyerek altı yüz basamaktan çıktık. altı yüz basamak kullandık. Ben de bu yaşımda, yetmiş bir yaşında buraya tırmanabiliyor olmanın hazzını duyuyorum. Vallahi çok keyifli. Evet. Burada arkadaşlarımız var. Grubumuzdan arkadaşlar. Ee, beraberiz. Evet, güneş batıyor. Evet, ettiğimiz yemini şöyle bir tanesini hatırlatayım size, söyleyeyim. Yaratıcının şah damarımızdan yakın olan parçasıyla bütünlüğümüzü, birliğimizi hatırlamak için söz veriyoruz yeniden. Bütün evrenle, insanlarla bir ve bütün olduğumuzu, ayrılık, gayrılık, düşmanlık olmadığını hatırlamak için yemin ediyoruz. Bütün sorunlarımızın kaynağının bu iki şeyi unuttuğumuz için var olduğunu kabul ederek tekrar bir yemin ediyoruz, ettik. Ağlayanlar oldu, çok etkilenenler oldu, esneyenler oldu. Şimdi kontrolü yarın yapacağız. Yarın kontrol edeceğiz. Bakalım ne olmuş. Ne olmuş, ne bitmiş.